Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didim'deyiz. Didim merkezde Migros'un arkasında ana yola cephe olan çok güzel bir dubleks tanıtmaya geldik. dört artı bir açık mutfaklı çok güzel ama çok geniş bir daire tanıtmaya geldik arkadaşlar. Konum olarak Migros merkezdeki Migros, Bulvar yolundaki Migros'un arkasında petrol ofisi var. Onun arkasında olan yerde zaten drone görüntüleri de göreceksiniz. Ee, çok güzel bir dubleks burası. dört artı bir açık mutfak. Ben burayı kendime alıyordum. Aslında da vazgeçtim. Nurettin abi vermedi. Alacağı olsun. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet meselesi bu. <laughs> Ee, arkadaşlar fiyatımız yüz otuz bin pound. yüz otuz bin pound. Hemen tapu teslimi de yapabiliyoruz. Vekaletimiz, her şeyimiz, bütün evraklarımız hazır. Aslında İngiliz'den satılık ama vekaletimiz olduğu için hemen satışını gerçekleştirebiliyoruz. Eşyasız burası. Tabii ki bunlar kalıcıdır. Bunlar ayak, ayakkabılık, bunlar kalıcıdır. Ee, eşyasız olarak verilecek. Burada girişte hemen bir tane banyomuz var. Banyo, burası önce söyleyelim yirmi, on beş yirmi yaşında olan bir ev ama bütün tadilatları falan hepsi yapılmış, zaten göreceksiniz. Banyomuzun tamamıyla e, seramikleri, fayansları, dolapları, e, tavanı o, tamamıyla komple yenilenmiş. Burada girişte hemen bir odamız var. Odamız kaç metre? Yaklaşık sekiz dokuz metre büyüklükte bir çocuk odası arkadaşlar. Gayet ferah. Burada penceresi var. Bu direkt yola bakıyor. Şurada zaten ana yol da var. Burada önü de park. Ee, ulaşım olarak Akbük, şey, Didim'in tam merkezinde, her tarafa yürüme mesafesinde, çarşıya, pazara, markete, e, petrole, Migros'a, her tarafa yürüme mesafesinde olan bir yer. Burası da ayrıca bir çocuk odası. Bu dolaplar bunlar gidecek tabii ki. Bunlar kalacak. Dedim ya, komple tadilattan geçti burası. Tamamıyla sıfırlandı. Görüyorsunuz spotlanmaları falan hepsi yapıldı. Bu e, işte çocuk şey için, vitrin için ne diyorlar? Burada led ışıklı bir yer var. Burada ışıkları yaktığınız zaman çok güzel bir manzara oluyor. Bu giriş katımızda iki tane yatak odası, bir tane banyo, tuvalet, bir de burada küçük bir kiler gibi bir yerimiz var. Hemen girişte şurada bir ayakkabılık bir yerimiz de var. Üst kata doğru çıkmaya başlayalım. Burada bir merdiven boşluğunda böyle bir şey değerlendirilmiş. Çiçekleri falan işte koymak için ideal bir yer. Gayet güzel, ferah bir daire, dubleks bir daire. Konum olarak gerçekten çok çok güzel bir yerde. Şurayı ben açamadım. O yüzden Şurada küçük bir terası var. Şurada bir bakalım. Şurada küçük bir terası da var. Arka tarafta işte çamaşır falan sermek için ideal bir yer. Burada hemen girişte birinci oda bu. Yani aşağı üstteki birinci oda. O da gayet ferah, kocaman bir oda. Hani gayet ferahtan ziyade kocaman bir oda. Şurada direkt yola bakıyor. Baktığın zaman şurada hemen aşağıda okul var. Cami yakın, cemevi yakın, pazar yakın, hastane yakın, e, alışveriş merkezleri yakın. Her tarafa e, kesinlikle yürüme mesafesinde. Altınkum'a da çok yakın. Altınkum şuradan zaten aşağı indiğiniz zaman yaklaşık bir buçuk iki kilometre mesafede. Şurada bir tane bir banyomuz var. Banyoda banyo olmuş ama gerçekten kocaman bir banyo. Baksana küvetine baksana. İngilizler gerçekten keyfini biliyor, biliyor musun? İngilizler biliyor. Kocaman bir banyo yapmış. Bu ledler değişiyor. Bu ledler değişiyor. Klozeti, dolabı, aynası, fayansı, vitrini falan komple değişmiş. Şunun arkasında dolap var. Çamaşır makinesi için çamaşırhane gibi işte bir yapılmış. Bak termosifonumuz da var. Hem de demir döküm çok kaliteli e, termosifonumuz mevcut. Bir de buradan ısıtma. Bunu tabi petek bu fişe taktığınız zaman içeriği çok rahatlıkla ısıtabilen bir cihaz arkadaşlar. Bu dördüncü odamız. Bu dördüncü odamız. Bu dördüncü odamıza geldiğimiz zaman arkadaşlar bu da geniş, ferah bir oda daha bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel, ışık gören, aydınlık bir e, dubleks. Konum olarak gerçekten muazzam bir bölgede bugün e, bir artı bir, iki artı bir eski yerler bile ta dağın başında ulaşım olmayan yerlerde olmuşsa üç milyon, dört milyon para. beş buçuk, yüz otuz bin pound değil mi abi? yüz otuz bin pound. Yani ne yapıyor? beş buçuk milyon para yapıyor. beş buçuk milyon para yapıyor. Şu salonun büyüklüğüne, güzelliğine bakar mısınız? Yani burası tabii ki zevke göre e, renk değiştirebilirsiniz, boyayabilirsiniz. E, televizyonun yeri hazır, e, T V ünitesi, işte aksesuarı falan koymak için e, böyle alçıpanlardan çok güzel tasarlanmış. E, perdeler tam bu renklere uymuş, bir de mutfağın rengine uymuş. Gerçekten çok güzel. Hazır perdemiz de var. Perde almaya gerek yok. Yerler eski tip seramik, isterseniz laminat yapın. Şuraya ben kendim alacaktım burayı. Gerçekten alacaktım. Ee, sonradan başka bir yer buldum. Vazgeçtim. Olmadı. Ee, komple ben zemin için laminat fiyatı aldım. Bir ustadan fiyat aldım. kırk beş bin liraya tamamen hepsini laminat parke yapabiliyordu. Bir de bir usta çağırdım. Usta da boya fiyatı verdi bana. Tamamıyla içini komple boyasını tamamıyla değiştirecekti. O da bana on beş bin lira maliyeti, toplamında altmış bin T L bir maliyeti vardı. E, laminat parkeler ve boya işçilik komple dahil. Mutfak baya baya güzel, geniş bir mutfak. Ben bu mutfağı gerçekten çok sevdim. İlk geldiğimde de çok sevmiştim mutfağı. Kocaman bir yer. Hanımların en çok tercih ettiği nedir? Mutfaklardır değil mi?
Birazcık kırmızı renkler ama bu renk de yani tercih meselesi, yine de güzel yani. En azından geniş geniş tezgah yerleri var. Dolapları falan çok e, güzel, yeni. Bu şekilde tasarlanmış bir e, mutfağımız da var. Burada mikrodalganın yeri, buzdolabımız yeri burası. Buradan alttan da şöyle dönebilir misin? Şu altta komple çekmeceler, dolaplar hepsi mevcut. Bu şekilde çok güzel, kullanışlı. Ha, bu tezgahın üstünde çok rahat kullanabilirsiniz. Hani hızlı kahvaltı mı yapmak istiyorsun? Koy şuraya. İki tane bar sandalyesinde koyduğun zaman hemen burada kahvaltını yap. Mutfağı buraya at. Hızlı. Yani İngiliz sistemi. İngiliz sistemi olduğu için çok çok daha rahat. Burası da terasımız. En güzel yer, can alıcı olan yer burası. En güzel manzaralı yer burası. Komple üstü ahşaptan yapılmış. Ahşaptan yapılmış bir yer. Ee, yerler aynı şekilde, şöminesi, barbeküsü falan her şey hazır. Dışarı kapılar komple ferforjeli, kapalı. Bu şekilde cam balkon, katlanır camlarla yazın isterseniz hani bunları camları açarsınız. E, rüzgar essin, püfür püfür essin. Burada misafiriniz geldiği zaman çok rahat, keyifli bir şekilde ağırlayabilirsiniz. Bu şekilde hem güneşi kessin ya da yoldan görüntüyü kesmesini de istiyorsanız böyle bir şey de yapmış. Duvarlar seramikle çok güzel yapılmış. Gerçekten muazzam bir dubleks arkadaşlar. Ee, neresi burası zaten drone'dan da göreceksiniz. Hani burayı bilenler için diyorum. Denize yakınlığı yaklaşık bin beş yüz iki, iki kilometre yok bile, bin beş yüz metre mesafede, okula yakın, çarşıya yakın, bak karşıda dönerci var. Ee, hemen önümüzde Migros var. Şurada Migros var. Ee, marketler var, kafeler var, kurumsal kafeler var. Her tarafa çok çok yakın olan bir bölge. Araç park yeri için ideal yerler var. Hemen şuraya araçlarınızı rahatlıkla park edebiliyorsunuz. Binada kalan insanlar, nezih insanlar. Bir de tanıdığım e, birkaç tane bir arkadaşım, bir kurumun müdürleri de burada e, oturuyorlar. Onlarla bir önce karşılaştık kapıda. E, arkadaşlar fiyatımız gerçekten makul. Kaçırılmayacak bir fırsat. yüz otuz bin pound arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.